Bakayım. Ege ters döneceksin şimdi. Oh. Arkadaşlar merhaba. Biz Ege ile oyun alanına geldik. Burası çok güzel değil mi Ege? Evet, Ege tırmanıyor. Nasıl tırmandın Ege? Şimdi nereye gidiyorsun? Kayaktan kayacak. Gel, bekliyorum seni burada. Uhu! Oley! Şimdi hadi çabuk. Buradan çık. Top havuzundan kay. Evet arkadaşlar. Ege geliyor. Oo, aa. <laughs> Oley! Ege yat bakayım top havuzunun içine, yat bakayım. Yat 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 bakayım. <laughs> Ege'ye bakın. Ege bir sürü. Baksana. Bakın arkadaşlar, bir sürü toplar var burada. Aa, hadi otur üstüne. Üstüne oturman lazım. <laughs> Dur. Ege dur. Oturtturayım mı ben seni? Evet, Ege şimdi buradan çıkıyor. Hop kayacak oradan. Hadi Ege. Evet, ona otur. Ona otur ve kay. Evet, geliyor Ege. Woohoo! Oley. Oo, Ege nereye tırmanıyorsun öyle? Nasıl yaptın bunu ya? Ege, dönen balıklara binmek ister misin? Burada bak. Gel hadi. Buradan gir, buradan. Oradan gir, ben seni buradan çekeyim. Hayır, oradan gir, buradan çıkacaksın. <laughs> Evet, Ege koşuyor arkadaşlar. Burasını çok beğendi. Ege dönüyor. Dur bakayım ne kadar gidecek Ege. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. <laughs> Ege, Ege ters döneceksin şimdi. Oh. <laughs> Ege nasıl düştün ya? Ya Ege sen dağcı mı olacaksın ya? Nasıl tırmanıyorsun oraya? Yok artık. Yok artık.
Heh, şimdi nereye? Hadi zıp zıp yap şimdi. Uhu. Çok güzel Ege. Merhaba. Ya nasıl tırmanıyorsun oraya sen? Allah'ım ben de geliyorum. Ya ben buraya nasıl sığacağım ama ya? Burası çocuklar için. Ege. Ege ben de geldim Ege. <laughs> Bam oradan düşersin. Hayır. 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 Oradan düşersin. Buradan. Hadi. Nereye gidiyorsun? Ben de kayacağım. Evet şimdi buradan biz kayıyoruz. Uhu! Ege yine tırmanıyor. Aa düştü. Ege düştü. <laughs> Nasıl düştün ya? Evet arkadaşlar. Ege çok değişik kayıyor. Bakın şimdi bakın. Bakın bakın. Allah Allah. Hadi. Uhu! Oley.
Oley.
Şimdi top havuzuna gir hadi. Hadi. Şu toplara bak Ege. Atla içine çabuk. Atla. Atla. Oo. <laughs> Oley. Şimdi yat içinde Ege. Yat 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 yat. Ege gel buraya. Hadi. Ama oradan çıkılmaz ki. Hadi. Oo. Oley.
Mavi.
Evet. Ege geliyor. Hayır çok tehlikeli öyle. Ege, Ege kafanı vurursun Ege. Kafanı vurursun. Hayır. Düz kay. Düz kaymalısın. Heh, düz kay buradan. Burada kafanı... Heh, öyle yatabilirsin. Oo. <laughs> Gel şimdi arkadaşlar ben Ege'nin her tarafını top yapacağım. Yat, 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 yat. Bakın her tarafı, Ege'nin her tarafı top, her tarafı top. <laughs> Bir sürü top var burada ya. Hadi.
Evet, Ege geliyor. Bak yine ters geliyor ya. Ege öyle kayılır mı buradan ya? Allah. <laughs> Oley. Arkadaşlar biz oyun parkına geldik Ege ile. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ona mı bineceksin? Aa Pepe, Pepe ve arabası. Ege Pepe ile birlikte araba mı süreceksin sen? Ha? Aa, bu da helikopter. Helikoptere de binecek mi? Pata pata pata. Vay, ne kadar güzel bir helikopter bu. <laughs> Çok güzel. Hoppa. Ege ata da binmek ister misin? O ne? Ege yine bir şeker makinesi buldu ya. Şeker makinesi, oyuncak makinesi. Hepsi var burada. Hadi gel Ege. Gel. Ege ata bindi. Tıgıdık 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 tıgıdık. <laughs>
Aa, gidiyor. Gidiyor ama.
Aa, Ege gidiyor. Hadi gel bak şurada gemi var bir tane. Baksana. Ne kadar güzel bir gemi bu ya. Baksanıza. Ege geminin dümenini kullanıyor. Woohoo! Aa, balıklar var burada. Ege gemiyi sürüyor ya. Şurada da atlı karınca var Ege. Gel bakalım oraya. Bakın. Burada da bir tane atlı karınca var. Çok güzel bir gemi. Yine Pepe'nin yanına bindin. <laughs> Pepe'nin arabası.
Şimdi nereye gidiyorsun Ege? Ege yine bir sakız makinesi buldu.
Bayılıyorsun.
Aa, para lazım evet. Ege şimdi sakız alacak buradan. Paramızı buraya koyuyoruz.
Oğlum.
Tamam sen koy, tamam. Beraber. Dur şöyle. Ay, alma parayı. Bırak. Ege bırak, alsın parayı, bırak. Bak kaldı. Dur. Hop gitti para. Bak bak nasıl çıkıyor sakızlar. Ha bir tane daha geldi. Ege bir tane daha var Ege. Oradan bir tane daha var. Ay elini sok. Göster bana şimdi. <laughs> Bakın. Ege. Hadi bakalım başlıyor. Ege. Ege. <laughs> Güzel mi? Ege dönüyor. Ege el sallasana. <laughs> Ege korktun mu? <laughs> Hayır hayır. <laughs> Tamam bitince yiyeceksin, bekle. Sen etrafa bak. Woo! Ne güzel sallanıyorsun ya. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İndir mi? Bak bak. Arkadaşlar biz şimdi eve gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar merhaba. Biz Ege ile Ege'nin saçını kestirmeye geldik. Burası çok güzel bir berber değil mi Ege? Evet burada şimdi içeriye giriyoruz. Ege bize gösterecek. Hadi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ege hangisine bineceksin? Ha? Buna mı bineceksin? Aa. Ay dur düşüyordum. <laughs> Bak. Bu çalışıyor mu abisi?
Hiçbirisinin şarjı olmayabilir ya.
Ya. Ege bak.
Belki şarj bitmiş olabilir abi. Ona da net bir şey söylemiyorum.
Bak bu da var.
Online abi.
Miydi miydi?
Onu şuraya geçelim. Gel Ege.
Gel hangisine, ona mı?
Geçelim onu.
Buna mı binmek istiyorsun?
Tamam.
Tamam.
Evet, hazır mısın Ege?
Nasıl yapalım? Nasıl istersen.
Evet.
Hadi makastan alıversene.
Bakalım nasıl olacak Ege saçın? Arabasına bindi Ege. Abi de saçını kesecek şimdi. Çok ciddisin Ege. <laughs> Kendine mi bakıyorsun aynada? Çok güzel cici yapacak abi şimdi saçına. <laughs> Saçın nasıl kabardı öyle? <laughs> Oo.
Ama böyle bir anda
Baba.
Babası bak.
oynatmayalım ama olur mu kafamızı paşam?
Evet, kafanı oynatma anneciğim. Abi rahat kessin, tamam mı?
Şimdi ne izlemek istersin sen çizgi film?
Elini mi çıkarmak istiyorsun? Tamam, buradan çık.
Elini çıkartmasa daha iyi olur.
Ha.
Kırılmaz, pislenmez. Alttan oynayalım olur mu?
Tamam ama elini çıkarma anneciğim, pis olur elin.
Ellerimiz içeride kalsın biraz. Anlaştık mı? Tamam o zaman bak sadece böyle.
Dur bir dakika. Abi saçını yapsın. Ondan sonra oyuncaklarla da oynarsın, tamam mı?
Hmm.
Çalışmıyor mu?
Bunun da şarjı bitmiş o yüzden dedim ben.
Tamam. Şarj olsun, çalışacak. Sen şimdi düz dur.
Ama bak sen birazcık yaslanman gerekiyor bak. Ben sana çizgi film açacağım.
Düz dur.
Bu ne? Bu ne adada?
Arkadaşlar bu ne ya?
Ne açayım sana, ne izlersin?
Hadi.
Dur ama paşam.
Aa. Ege bakayım.
Bak. Polis arabası.
Aa, dur elini buradan, buradan çıkar elini.
Bak.
Tamam.
Bak.
Hı.
Bunu da al.
Heh. Dur, tek elini buradan çıkar. Heh. Aa, Ege göster bakayım polis arabasını. Ne kadar güzel. Ege'nin eli kaybolmuş. Elini bulalım hemen. Dur dur dur. Oradan değil. Getir. Bak buradan çıkar elini yandan. Heh.
Bu benim babam.
Evet. Çok güzel değil mi?
Birazcık yaslanalım paşa. Hemen bak birazcık şey olsun bitsin saçı.
Şimdi yaslan arkana. Ha?
Kurutma makinesiyle kurusun mu o da?
Olmadı.
<laughs> Ege.
Ha?
<laughs>
Abi deneriz abi.
Aa, yapalım mı?
Bak ben kendim yapacağım. Kendim yap. Bak kendim yapıyorum ben. Bak bu kadar. Bak üstüme tutuyorum.
İster misin sen de?
Bir de kendime tutuyorum. İstersen senin eline de yapabilirim. Gel bak elinde de kıllar var ya. Hiçbir şey yok. Yok yok hiçbir şey yok.
<laughs> Evet, Ege'nin saçı kesildi.
Aferin. Bir de öteki eline bakalım.
Aferin sana. Bir de buralara buralara. Bir de burada var mı burada? Çok fazla saçını kurutalım, olur mu?
Kurutalım. Tamam, neyse boş.
Bak bu kadar.
Çok şey yapma,
Hiçbir şey yok.
Tamam.
bırak kalsın.
Nasıl isterseniz. Tamam.
Tamam.
Olur.
Şimdi inecek mi Ege oradan?
Tamam, istersen oynayabilirsin. Bitti.
Ha, kemerini çıkaralım.
Sen nasıl istiyorsan.
Tamam.
Sağ olun, teşekkürler.
Heh. Şimdi inecek mi aşağı? Dur.
Baba indirsin.
Baba indirsin seni.
Evet oğlum, saçların onlar senin.
Evet.
Gel.
Hadi gel.
İnecek misin? Burası yüksek çünkü buradan tek başına inemeyebilirsin.
Hadi bakalım. Ege oraya bakacak mı? Ha? Gel oraya bakalım neler varmış orada. Gel. Ya ne kadar güzel. Bakın Ege'nin kuaför salonunda çok güzel ahşap oyuncaklar var. Bakın. Bir de burada bir sürü kitapları var. Burası çok eğlenceli bir yer. Evet çocuklar, şimdi biz Ege'nin saçını kestirdik ve eve gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.